Ah oduncu abi, evde misin? Şu tahtamı biraz düzeltiver. Kenarından biraz yanmış.
Ah kız kardeşim, bu tahta artık tamir olmaz. Biraz bekle, şimdi sana göstereyim. Bak, bu tahta içten tamamen bozulmuş.
Ama kardeşim, ben sana bunu tamir et demiştim. Kır demedim. Şimdi sen benim için yeni bir tahta yapmak zorundasın.
Peki kız kardeşim, tamam. Bana bugünün sonuna kadar zaman ver. Akşama kadar senin için yeni bir tahta yaparım.
Ve Çaman kardeş, bugün kimin için tahta yapıyorsun? Paranı
Senin derdine bakmıyor. Herkes çıkar peşinde. Şu Ali kardeşi gör mesela. O da benimle birlikte dükkan açmıştı ama şimdi benden çok daha zengin. Çünkü o insanlara kötü tahtalar satıp para kazanıyor. Onun için sadece para önemli. İster biri hasta olsun, ister mutsuz, umurunda değil. Ama Tanrı her şeyi görüyor. Kötüye kötülük, iyiye iyilik eder.
Ama kardeşim, insanlar senin gibi dürüst değil ki. Seni desteklemiyorlar bile.
Hayır kardeşim, yanlış düşünüyorsun. Benim videomu izleyen herkes dürüst insan. Onlar bu videoyu mutlaka beğenip kanalıma abone olacaklar ve yorumlara kırmızı kalp gönderecekler. Hadi bakalım, tahta artık hazır oldu.